Bu da bizim şey kamerası. Nerede? Ha, bu da durağın kamerası.
Güvenlik kamerası duran.
Bu dönemde İzmir'de de üst üste 2-3 tane olay yaşadık. Taksici kardeşlerimizin araçlar içerisinde.
Bir aşk hikayesi, siyah beyaz film gibi biraz,
Hoş geldiniz.
peşmesi dikenli gül gibi,
Kemerinizi.
Alsancak'a gideceğiz.
Tamam.
bizimkisi roman gibi biraz.
Kadın şoför.
Evet, kadın şoför.
Aa, ben tanıyorum sizi bir yerden ama nereden?
Nereden? Nereden tanıyorsun acaba? Ha?
Daha fazla müziğin adresi Number One Türk'te Kayahan ve Bir Aşk Hikayesi Radyo
Nereden tanıyorsun acaba?
Belediye başkan adayısınız, doğru mu?
ulaştı. Unutulmayan efsane şarkılardan
Ha?
Belediye başkan adayı.
bir tanesiydi. Bu arada Euro 2024 turnuvasında A milli takımımızın nasıl bir
Doğru.
Doğru mu?
performans
Değil mi?
Evet.
sergileyeceğini merakla beklerken Google'ın yapay
Takip ediyorum ama Twitter'dan falan çok görüyorum sizi.
Ya.
zekası Gemini cevapladı.
Ne güzel.
Bugünkü şanslı
Nasılsınız?
Bilkent Anadolu ölçümdeki ekibimiz gruptan kaç puanla hangi sıralamayı
sensin.
Nasılsınız? İyi misiniz?
alacağını tahmin etti.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gemini'ye göre Ay Yıldızı ekibimiz grubu 6 puanla ikinci sırada
İyiyim. Teşekkür ederim. Çok şaşırdım.
Ya.
bitireceğini tahmin etti ve
Şaşıracak bir şey yok.
Evet.
Her an her yerde görebilirsiniz
Gemini güçlü Portekiz karşısında milli takımımızın
Evet.
artık bundan sonra.
sahadan eli boş döneceğini,
1
İnşallah.
Çekya ve Gürcistan karşısında ise galibiyetle sahadan ayrılacağını dile
Nisan'dan sonra sürekli beraber olacağız inşallah.
İnşallah.
getirdi.
Şaşırdım.
Okuyor musunuz?
Ben yok, çalışıyorum.
Ha, nerede çalışıyorsunuz?
Güzellik sektöründe çalışıyorum.
Güzellik sektöründe çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Kendiniz de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de çok güzelmişsiniz. Hep İnternetten görüyorum ama gerçekte çok daha güzelmişsiniz.
Görüyor musunuz? <laughs>
Siz çalışıyorsunuz. Yaptığınız aktivite şu an insanlarla kaynaşmak.
Evet, evet.
Çok güzel.
Sohbet ediyoruz. İzmir'in problemleri neler? İzmir'de neler istiyorsunuz? Bunlarla ilgili çözüm önerilerimizi belirliyoruz.
Keşke herkesi görsek böyle, gerçekten çok güzel.
Evet, maalesef seçildikten sonra tamamen makamda oturanlar değil, daha sahaya hakim olanlarla hizmet etmek istiyoruz biz de.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben şimdi geleceğim sizin merkeze de. Sen bana bir kartını verirsen, numaranı ver bana.
İnşallah veririm. Tamam.
Tamam Nasıl olsun Çağla'cığımla çok keyifli bir yolculuk geçirdik. Tabii o kadın şoför görünce öne yanıma oturdu. Sonra kafasını kaldırıp beni gördüğünde çok şaşırdı. Ama güzel, keyifliydi. Sohbet ederek Konak Meydanı'ndan Gar'a kadar geldik. Tabii gelirken yolda problemleri konuştuk. İzmir'in neler beklediğini konuştuk. Biz neler yapacağız? Bu meydanda neler yapacağız? Trafik problemini, otopark problemini, ulaşım problemlerini, Konak özelinde çözümlerimizi, onun önerilerini, o arada da trafiğin tıkandığı bir noktada da kaldık zaten. İnşallah 1 Nisan'dan sonra bizler somut projelerimizde, somut yapacağımız işlerle, süresi belli olan, kaynağı belli olan işlerle konağımızda hizmet edeceğiz. Milletvekilliğim süresince de İzmir'de şiddete uğrayan birkaç tane taksicimiz oldu. Maalesef hepinizin de sizlerin de takip ettiği üzüntüyle sonuçlanan olaylarımız, vakalarımız oldu. O yüzden ben Taksiciler Derneğimizle sürekli iletişim halinde olan, onların problemleriyle dertlenen, mecliste onların o problemini dile getiren birisi olaraktan geçtiğimiz haftalarda ziyarete gitmiştim. Çok güzel bir sistem kurmuşlar. İzmir'de 3000 tane taksimizin hangi noktada nasıl durduğunu, kimi yolcu olarak aldığını, yolcunun herhangi bir şey unuttuğunda hangi noktadaysa tekrardan plakasını bilmese bile ulaştırabilecekleri kontrollü bir sistemleri var. O sistemi incelerken dedik ki ya taksinin içerisine binsek çok keyifli olur, taksicilik yapsak. Sonuçta şehrimizi tanıyoruz, şehrimizi biliyoruz. Ve böyle bir karar verdik. Orada taksicilerimize de 3000 tane taksicimizden Konak ilçe sınırlarında olan bir taksimize de inşallah 1 Nisan'dan sonra kendi aramızda bir çekiliş yapıp bir TOGG hediye edeceğim. Allah izin verirse. İnşallah yapacaklarımız bundan önce yaptıklarımızın garantisi diyoruz.
Konak Meydan'da bindim taksiye, hiç beklemiyordum. Dediği gibi kadın sürücü görünce öne geçmek istedim. Daha sonra kendisini tanıdığımı fark ettim. İlk etapta çıkaramadım ama her yerde görüyor olmak, sosyal medyada tanıyor olmaktan. Çok keyifliydi, şaşırdım ama mutlu da oldum.
<laughs> Çağla'cığım çok şaşırdı ama onun güzellik merkezi varmış. Ben de oraya gittim.
Merhabalar. Kolay gelsin. Başkanım nasılsınız?
<laughs> Sen çok çabuk tanıdın ya. Biz bu kadar çabuk tanıyacağını düşünmüyorduk ha.
Başkanım nasıl tanımayız ya?
Ha? Bu kadar çabuk tanıyabileceğini düşünmüyorduk.
Nasılsınız?
Nereye gidiyoruz?
Göztepe tarafa gideceğiz başkanım, İskele doğru.
Biz daha tanımayan birisi olsun diye bu kadar tanınırlığımız artmış mı ya?
Başkanım yani
Ha?
devamlı takip ettiğimiz için.
Takip ediyor musunuz?
Evet.
Nasıl?
Şükür, sizler nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi başkanım.
Ne yapacağız bu dönemde?
Vallahi bir değişim şart başkanım.
İnşallah.
Yani inşallah. Hani sadece Konak için değil de İzmir genelinde bir değişim şart. Yani
Acaba biz mi sahayı böyle bu kadar iyi görüyoruz ama sizler de bunu çok net bir şekilde görüyorsunuz herhalde.
ya ben 20 seneden fazladır İzmir'deyim.
Evet.
Yani hep aynı şey. Yani değişen bir şey yok. Bir adım bile giden bir şey yok yani.
İnşallah biz İzmir için güzel projelerimizle, söz konusu olan yapacağımız işlerle Allah izin verirse İzmir'in hem dönüşümünü sağlayacağız hem herkesin yaşanılabilir bir İzmir'de artık nefes almasını sağlayacağız.
Öyle oldu, biraz büyük bir tesadüf denk oldu ama.
Uzaktan taksiye binip. Tanıyor musunuz?
Tanıyorsun canım medyadan falan.
Öyle mi?
Evet.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Ben Buca'da oturuyorum.
Buca'da oturuyorsunuz.
Evet, işte Konak tarafında. Baya biraz dertleştik ama inşallah vaatleri yerine gelir.
Neydi o dertleşme? Neydi? Biraz bahseder misiniz?
İzmir'in altyapısı ve yolu, çöpü, her şeyi ya.
Siz sık sık taksi kullanır mısınız peki?
Kullanırım. İşim gereği takside kullanırım. Ama işte taksi de aynı, bu şey diğer toplu taşıma araçları da aynı.
Hı hı. Ne hissettiniz karşınızda görünce?
Vallahi heyecanlandım.
Öyle mi?
Şaşırdım birden. Hele Eşrefpaşa'dan bindim. Eşrefpaşa gibi bir yerde başkanımı görmek bayağı bizi şaşırttı yani.
Ha? Hanım inanmayacak diyor.
Ya inanılmaz.
Ha, şimdi bunu görünce
Şimdi diyeceğim ki ben Ceyda Hanım'la beraberdim. Arabaya o denk geldi. Hadi ya diyecek bak işine.
Arasaydınız keşke görüntülü.
Vallahi hiç aklımıza gelmedi.
keşke görüntülü arasaydık.
<laughs> Hiç aklımıza gelmedi.
Evet evet.
Alışık olmadığınız bir tabloydu galiba, değil mi? Bir siyasetçinin, bir başkan adayı.
Yani mümkün değil. Öyle ilk defa denk geliyor. Ha, inşallah
Şimdi aracı götüreceğim. Aldığım yere. <laughs>
başkanıma da başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
İnşallah başta Hamza Bey olmak üzere siz de diğer ilçelerdeki adaylar da inşallah başarılı olur da şu İzmir'e köklü bir değişim gelir. Millet de bu korkuyu kırar yani.
İnşallah, inşallah.
Acaba gelince bunlar daha mı kötü oluruz korkusu var şimdi vatandaş olarak.
Bundan daha kötüsü olmaz.
Olmaz herhalde ya.
Bundan daha kötüsü olamaz. Biz getireceğimiz hizmetlerle fark yaratacağız.
Olmaz herhalde, bilmiyorum. Yani işte bazı şeyde çıkıyor ya. Ceketini assam ona veririm. İşte bilmem neyi koysam oraya veririm diye. Yani tek düze mantıkla olacak bir iş değil.
Artık öyle oy kalmadı.
Değişim şart. Ha, ya en çok katlanacağın 5 yıl. Ne kaybedersin ya?
Evet.
Bostanlı'ya gittik değil mi Ömer?
Ha.
Bostanlı'dan bu yanına bindik. Bak o seninle karşılaşacakmışız. Her şey nasip.
Bakar mısın? Senin şansına bak Ömer. Ha?
Allah'ım hayırlısı neyse olsun, kurban olduğum Allah'ım.
İnşallah, inşallah.
Azıcık şu İzmir'in değişmesi lazım.
Sen Buca'da nerede oturuyorsun?
Ben Çanakkale'deyim, Buca Kapılar'da.
Silerim anılarımızı kafamda.
Gelebilir miyiz bir araya? Görebiliriz yine doya doya. Dönebilir miyiz? Seviyorsan.